Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'ın birbirinden güzel yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Özge yepyeni projelerde yer alıyor ve Özge sevenler ekran başında ve Özge yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge Özün özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın ve Özge kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle kendi sevgilisiyle özel fotoğraflarını ve işinde e, de çok başarılı ve özgür genç yaşta e, bu güzel e, başarını elde ede, ede, edebilmiş de çok güzel bir oyuncu ve herkes tarafından çok seviliyor çok e, büyük hayrancı kitlesi var hayranları çok seviyor ben de hayranlar için e, yepyeni fotoğraf